Evet sevgili arkadaşlar, sesim biraz kısık, kusura bakmayın. Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok uzun zaman oldu biliyorum. Yavru toplama videosu çekeceğiz. Geçen sezonki gibi bir toplarken 30-35-40 tane toplamayacağız. Daha az olacak ama çok güzel yavrularımız var. Fazla sizi bekletmeyeceğim. Sırayla şimdi yuvalıklara gidip kontrol edip hangi kuşlar yeme düştüyse onları toplayacağız. Hadi bakalım. Evet, Japonis takımımızın şöyle yavrularına bir bakalım. Anamız da çıktı dışarı. Oh. Yavrularımız şöyle. Alırız arkadaşlar bir maşallah. Yavrularımız satılık. İsteyenler Instagram hesabımızdan iletişime geçebilirler. Kalite, tüy yapısı, sağlık anlamında birinci kalite kuşlardır arkadaşlar. Tepeleri anlatmama gerek yok, görüyorsunuz. Bakalım şurada şu ne durumda? Ya bunlar daha var. Bunların daha var. 4 tane yavru. Burada zaten yumurta var. Gelelim buraya. Aha. Bakın babanın yanında bir bebek. Gel bakalım. Gri kanat. Beyaz yüzlü bir gri kanat arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yavruları koyacağımız ana kucağı şu anda köyde. Onu getirmedik. Şöyle bakayım. Dişi bir yavru. Gayet sağlıklı. Onu da şöyle. Şöyle bir kafes ayarladım. Şöyle içine atalım. Evet. Başka yavrusu var mı bunun öyle? Aa, bakın bu dişimiz bu arada o üçüncüyü de yumurtlamış. Şöyle göstereyim. Ne başlamış? Şu yavru ne durumda? Arkadaşlar bakın bu yavru tam olmamış. Kanadı tam kurumamış. Bunu koyalım. Burada 4 tane, 3 tane pardon yavrumuz var. Oo, anamız yatıyor. Arkadaşlar 3 tane Show Jumbo yavrumuz var burada bizim. Bakayım hatta şöyle biraz poz versinler size. Bir tanesi opal, bir tanesi klasik, bir tanesi spangle yavrumuz var. Aşağıdakileri tahmin edebiliyorum. Tahmin ediyorum ne biliyorum kimlerin yavrusu olduğunu. Evet, burada vardı zaten yavru. Oho! Oğlum sen niye bu kadar bak şu çok erken. Daha yuvanın en küçük kuşu. Sen niye bu kadar erken çıktın bakayım? Senin bu kadar erken çıkmaman gerekiyor paşam. Sen gir. Oho, anamız yuva kazıyor arkadaşlar. Ahan da yuva. Yeniden yumurtlayacak, o yüzden mesela şunu bir alalım. Mesela şöyle bir yavrumuz var.
Şöyle yakışıklı bir yavru. Hamsi kanat arkadaşlar. Bunlara hamsi kanat diyoruz. Bunu da alalım. Kardeşim o tüneye çıkmaya başlamış bile. Şöyle. İçeri atalım. Evet, geldik. Diğer kuşlarımıza bakalım. Şöyle bir aşağı ineyim. Şöyle bir aşağı ineyim. Aşağı ineyim. Oğlum, oğlum. Evet. Hep döktüler yere. Şimdi bakalım. Bu yeme düşmüş. Çok güzel bir mor arkadaşlar. Gerçekten. Şuna bakalım. Nerede rainbow'umuz var? Rainbow'umuz da tamam. Sana bakalım. Sana daha 2-3 gün daha var. Sana 2-3 gün daha var. Sen dur. Şu ikisini alalım. Yuvalığı da yerine koyalım. Evet. Gelin bakayım, gelin bakayım. Düşme, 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 düşme. Dur düzelteyim. Ha. Oğlum bir durun, bir durun, bir durun. Bir durun. Hoppa, rainbow düştü. Uçarak düştü. Aha, aha, aha uçtu. Şunu bir, evet, gel bakayım şuraya. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Bunlar da bakıyor şov jumbolar. Ulan bu ne diye. Ne kadar küçük bir kuş diye. Evet, aldık. Arkadaşlar rainbow isteyenler cinsiyeti o erkek. Erkek de bir rainbow. Ele kola alıştırmaya müsait. Dur şöyle hatta şöyle yerine koyalım. Kaç etti? Oğlum bir git ya. Ha. Of, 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 of. Maşallah maşallah maşallah. Evet, gelelim buraya. Dur, şuranın kapısını da kapatalım. Gelelim şuraya. Evet. Bakayım burada. Burada bir tane daha yavru olması lazım. Sen neredesin bakayım? Ha. O yavru burada. Oo, ısırıyor, ısırıyor. Isırıyor. Sen niye ısırıyorsun bakayım? Bu tamamdır ya. Bu yeme düşmüş. Oo, baksanıza şuna. Dişi misin erkek misin? Vallahi çok da belli değil sevgili dostlar. Ama yerine koyalım. Bu tamamdır. Kaç? Oh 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 oh. Allah, bu nasıl bir kuş ya? Tam damızlık kuş. Yemin ediyorum. Agresif. Çok fena ısırdı ya. Sen yavrusun arkadaş. Evet, bunlar da diğer kardeşleri. Şuna bakalım. Yok, buna daha var. Buna daha var. Bunlara daha var. Evet. Buraya gelelim. Bakalım burada yeme düşmüş olan var mıdır? Evet, burada 3 tane gri kanat. Beyaz bir tane rainbow. Şu en küçük de gri kanat gelecek herhalde. Bakayım.
Sen değil. Yok, size daha 4-5 gün daha var. Size koyalım. Burada zaten yumurta var. Burada bir şey yok. Burada yavrular var. Burada ne durumda? Yok. Bunlar daha küçük. Evet, gelelim. Burada küçük yavrular var, onu biliyorum. Burada da küçük yavrular var. Burada da küçük yavrular var. Burada da küçük yavrular var ama 15 numara Altar'ın oğlu Tan. Bak anneyi müsaade etmiyor. Çıkmaya. Evet. Şu Rainbow takımımızın altından gelen yavru arkadaşlar. Tabii bunlar kendi yavrusu değil. İsteyenler şöyle çok güzel. Dişi, siyah gözlü bir DF. İsteyenler iletişime geçebilir. Evet, farklı bir renk. Arkadaşlar hepsi özel renkler. Maşallah derseniz sevinirim. 3, 6 yavru oldu. Daha var mı? Burada yumurta var. Aşağı yeni eşleme. Burada. Burada şöyle puli puli iki tane. Bir tane kırmızı gözümüz var arkadaşlar burada. Bakın. Bunlar yerli yavru bu arada. Onu da belirteyim. Küçük yavrular bunlar. Daha var. Burada yumurta var. Aa bak. Bakın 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 bakın. Burada neler var? Neler var? Neler var? Şov jumbolar var. Bir tanesi daha yerde. Bu yeme düşmüştü. Dün baktım. Şöyle bir şov jumbo. Erkek. Hoppa. Gel bakayım. Hah. Gel şöyle. Bu Çeylin'den Sema Hanım var arkadaşlar. Ona ayırtıldı. Bu şov jumbo yavrumuz. Babaları gibi duruyor. <laughs> Yine teşekkür ederim Sefa Erdoğan'a bu kuşları aracı olduğu için, bize gönderdiği için ayrıca teşekkür ederim. Bu yavru bende kalacak arkadaşlar. Çok vasıflı bir yavru. 75 gram. İri bir yavru. Bilmem videoda çok belli oluyor mu ama yavrumuz gayet iri arkadaşlar. Bu yavru bende kalacak. Aha, ilk yumurtayı da yapmışlar. Bak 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 bak. İlk yumurtayı da yapmış arkadaşlar. Maşallah maşallah. Neyse yarın işaretleriz onları. Burada şov jumbo yavrularımız vardı. Bakalım ne durumda bunlar. Oh! Evet arkadaşlar. Altar'ın oğlu Tan'ın yavruları.
3 taneydi, 4, 3 taneydi. Üçü de çıktı. Şöyle bir bakar mısınız şunlara? Oy maşallah tosuncuk ya. Bildiğin tosuncuk. Neyse rahatsız etmeyeyim. İnanılmaz ağırlar arkadaşlar. Şimdiden 70 gram ağırlığındalar. Şu yavrularımız bakıyor. Evet. Gelelim şuraya. Siz yeme düşürdünüz mü? Ya bunların bakıcılıklarını çok sevdim ben. Gerçekten. Potansiyel durumdasın. Bunlar da baya baya büyüdü. Yani <coughs> kafa olarak çok yüksek kuşlar değil ama kalıp olarak arkadaşlar bayağı iri kuşlar. Yani şöyle göstereyim. Ağır kuşlar yani bayağı. Bu da Ali Doğan'ın bize hediye ettiği takım. Kendisine teşekkür ederim. Burada yumurta var. Burada iki tane şov yavrusu var. Bakın. Evet. Şurada bakalım. Rainbow takımımız vardı. Onlar da onların yavrularına durumda. Evet. Arkadaşlar onlar da bakın şu rainbow çıkmış. Şurada bir rainbow var. Gri kanat. Şu renk bende kalacak. Şu. Şu bende kalacak arkadaşlar. Yani bilmiyorum çok belli oluyor mu? Bir saniye. Çok belli oluyor mu bilmiyorum ama çok damızlık hali çok güzel olacak. Ve şu da rainbow arkadaşlar. İki tane rainbow verdi bu takım. Evet. Yavrular sıcak sıcak. Gelelim yavrularımıza bir bakalım. Bugün de yuvalık temizliği yaptık. Onların daha şeyini yapmadık. Kaç? Bir. Şöyle bir tane rainbow arkadaşlar. Erkek. Bir tane gri kanat mavi dişi. Yanında hamsi kanat erkek. Sarı DF dişi. Show Jumbo bir tane spangle. Ondan sonra mor gri kanat erkek. Yanında painted gri kanat erkek. 1, 2, 3, 4. Topladığımız 7 kuşun 4'ü erkek arkadaşlar. 3 tanesi dişi. Yok pardon. 5'i erkek. Diğerleri dişi. Şöyle bir hatta bir bakalım ya şuna şöyle. Oo, maşallah maşallah maşallah. Aferin oğlum. Umarım <coughs> kafa olarak babaya benzersin. Gittiğin yerde. Evet. Evet sevgili arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik.
Yavruları topladık. 7 tane yavru topladık. Hiç yoktan iyidir. Değerli türler bu arada. Onu da söyleyeyim. Fiyat aralığımız 200 liradan başlıyor arkadaşlar. İşte şovun türüne, mutasyonuna göre de değişiyor. İletişim kurmak isteyenler, almak isteyenler Türkiye'nin her yerine otobüste gönderim sağlıyoruz. Otobüste gönderim ücreti 100 liradır arkadaşlar. Şu anda 100 lira. Bu videoyu ilerleyen dönemlerde artabilir. Evet. Güzel bir Rize'den bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.